Kimse yok mu orada ya? Bir kişi mi var?
Benim dişlerimi çektirecek. Çekilecek yaptırmak.
Bu işi yaptırmamışsın ama bakalım.
Dişimi çektireceğim, protez çektireceğim.
Tamam, diş etlerinle ilgili ya da... E...
Diş, dişlerimi şey yaptı, çekilecek. Çektirecek, protezi yaptı.
Tamam. Artifakt olmuş hastada çünkü. Teyzem başı bana doğru çevir birazcık bakalım. Evet, çok güzel. Bakımın kötü değil. Bir ufak diş taşı temizliği gerekiyor sana, tamam mı? E, diş taşı temizliğin yapılacak. Bu dişin çekilecek zaten. Bak bu dişin gitmiş. E, bu dişin de iyi değil. Bu da gider. E, ondan sonra diyeceksin.
Evet.
Tamam. Te tedavilerin bittikten sonra arkadaşlar sana yardımcı olurlar, tamam mı?
Evet, evet.
E, yapman gereken işlemler konusunda seni yönlendirme bölümüne de danışılır. Nerelere implant istiyorlar? Şu üstte köprü olabilir. Başını bana doğru çevir. Ee, Ramazan ayı bizim için e, diğer aylardan farklı olarak gün içerisinde sıvı tüketiminin azaldığı, ağız kuruluğunun, bununla beraber hastaların da çoğunlukla ağız kokusu şikayetiyle geldikleri e, bir ay. Biz ne yapıyoruz bu ayda ya da ne öneriyoruz hastalara? Çoğunluklu olarak bol sıvı tüketmelerini, özellikle iftar sonrasında, e, lifli besinlerle beslenmelerini, e, C vitamininden, D vitamininden zengin besinleri tüketmelerini, e, şeker ve rafine e, şeker gruplarından, işlenmiş tahıllardan uzak durmalarını öneriyoruz. E, bu sayede hastanın ağız mikroflorasının e, kuvvetlendirilmesini ve e, diş eti hastalıklarına yatkınlığını, yani diş eti hastalıklarına direnç gelişmesini e, umuyoruz, bekliyoruz. Yani beklentimiz bu yönde. E, yani bu şekilde. Onun dışında fırçalama alışkanlıkları olarak da hastaya e, iftardan sonra e, yarım saat sonra, hemen değil, e, bir diş fırçalama muhakkak öneriyoruz. Bu fırçalama böyle iki dakikadan az olmayacak şekilde, her dişi tek tek fırçalayacak şekilde, üst çenede yukarıdan aşağı süpürme hareketi, alt çenede aşağıdan yukarı süpürme hareketi olacak şekilde ağzın her bölgesinde her diş tek tek fırçalanacak ve muhakkak dil temizliği de yapılacak. E, ya fırçalarla ya dil kazıyıcılarla. E, ve sahurdan sonra da e, bir diş fırçalama öneriyoruz hastaya. Normalde sabah kahvaltı sonrası, akşam yatmadan önce olan fırçalama alışkanlığını Ramazan'da iftar sonrası ve sahur, e, sahur sonrası olarak iki, şey, e, iki fırçalamaya e, tavsiye ediyoruz. Bakımın kötü değil, bir ufak diş taşı temizliği gerekiyor sana, tamam mı? E, diş taşı temizliği
E, neden önemli? Ya dediğim gibi Ramazan ayında genellikle hastaların en büyük şikayeti e, ağız kokusu oluyor bizim için. E, çünkü ağız kokusu da aslında normal. E, gün içerisinde uzun süre e, sıvı almadan ağız kuruluğuyla e, baş başa kalıyoruz. E, ve bu hastaların hani ağız bakımlarına özen göstermeleri gerekiyor bu süreçte. E, çünkü hani Yediğimiz, içtiğimiz şeylerle beraber de bir miktar ağız temizliği, dil hareketleriyle, yanak hareketleriyle olur. Fakat bu Ramazan'da sınırlanıyor. E, doğal olarak e, bizim normal zamanlar gibi e, günde iki kere fırçalamayı yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda hastaların rutinde de şöyle bir alışkanlığı var. Ben yatmadan önce fırçalarım, sabah kalktığımda fırçalarım. E, Ramazan'da bu alışkanlık e, sahurda kalkıyor, uyanıyor, değişiyor. O zaman bire düşebiliyor fırçalamalar. Hani sadece sahurda fırçalamak gibi. E, onu da yapmamak gerekiyor. İftar sonrası ve e, sahurdan hemen sonra dişleri fırçalamak gerekiyor.
Özellikle beslenme dediniz, kefir dediniz, yoğurt dediniz, ayran.
Hı hı.
Buna birazcık dikkati çekecek olursak neler söyleyebiliriz?
Ee, özellikle süt ve süt ürünleriyle beslenmeyi, lifli gıdalarla beslenmeyi öneriyoruz. Çünkü e, diş eti hastalıkları, özellikle diş eti hastalıkları e, sadece yani dişlerle sınırlı değil. Yani vücut bir dinamik denge içerisinde ve bizim bağışıklığımız düştüğünde diş eti hastalıklarına yatkınlığımız da artıyor. E, ağzımızda bulunan bakteriler birçok bireyde ortak olarak var. Fakat e, insanların bağışıklığı düştüğü anda bunlar etkilerini göstermeye e, başlıyor. Hani konağa, bireye özgü bunlar. Bunu güçlendirecek şeyleri muhakkak yapmak gerekiyor. Ramazan'da da e, bunları desteklemek gerekiyor. E, neyle? İşte e, süt ürünleri olan yoğurt, peynir, kefir gibi ya da lifli gıdalar, vitaminler, işte et, protein gibi hani e, dengeli besinlerle e, bunu şey yapmak lazım, desteklemek lazım.
Danışılır. Nerelere implant istiyorlar? Şu üstte köprü olabilir. Başını bana doğru çevir.
Çayı, kahveyi mümkün olduğu kadar az içiyoruz. Bunlar da yine ağız kuruluğu yapan şeyler. Sigarayı biz zaten rutinde hastaların kullanmamasını öneriyoruz ama içen hastaların da azaltması gerekiyor. Çünkü bunlar da ağız kokusu ve e, ağız kuruluğu yapma ihtimali yüksek şeyler. E, onun dışında e, yine hastaların ağız kokusuna sebep olan şeylerden biri de e, beslenmede kullandığımız e, gıdalar. Yani işte hani soğan, sarımsak gibi e, amonyak açığa çıkartabilecek, hani e, sonrasında ağız kokusu yapılabilecek gıdalar. E, bunları da e, mümkün olduğu kadar hani eğer ağız kokusuna şikayetimiz varsa azaltmak gerekiyor. Eğer kullanıyorsak da muhakkak sonrasında temizliği yaparak e, mümkün olduğu kadar minimumda tutmak gerekiyor.